Arkadaşlar herkese merhabalar. Videoyu çekmiştim ama fotoğraf modunda kalmış. Nasıl öyle bir şey oldu anlamadım ya. O kadar anlattığım şey boşa gitmiş. Şu anda tekrardan çekiyorum. Neyse ki fark ettik. Evet, bugün gördüğünüz gibi farklı bir motordayım. Sebebini birazdan anlatacağım sizlere. Öncelikle şurada bir kenarda durup hemen motoru göstereyim. Evet, motorumuz sarı bir Dominar. Adını Bundlebee koydum ya da Bumblebee.
Bundle kaldırıyorum. Spor salonucuyum ben.
Bandır lan, dımbal değil mi lan o?
Ne bu dumbbell oğlum?
Bındal abi.
Ne?
Bındal lan.
La dumbbell oğlum, ne diyorsun sen, mal mısın?
Bundle, bundle, bundle.
Dımbal oğlum. La dımbal bitti.
Buna geçtim. Nedenleriyle beraber az sonra anlatacağım ama önce bir yılda neden 4 motor değiştirdiğimi anlatmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz önce YBR vardı bende. Çok fazla içerik üretmemiştim gerçi onunla ama ilk motorum oydu. Aldığım gün zaten pakete başlamıştım. 19.000'de almıştım motoru da. Yaklaşık 33.000'e falan gelince sattım onu. Ama satmadan önce yanına bir de TVS almıştım. Yetmiyordu o motor bana, yani alıştıkça motor sürmeye güçsüz gelmeye başlamıştı. O yüzden paramın yettiği, bütçemin yettiği bir TVS aldım. Onunla da yaşadıklarımız malum. Hemen böyle sağ üstte bir tane kart ekliyorum. Tekrardan burada anlatmayayım. Yüzümüz gülmedi o motordan yana biliyorsunuz. Korktum ben de hani ileride daha büyük bir sorun açar diye. Tabii kullanıma engel bir durum yoktu ama çok olmaması gereken acayip bir ses vardı. O yüzden daha büyük bir sorun açmadan ben elden çıkarmaya karar verdim. Tabii alan arkadaşa da söyledim bu durumu. Böyle böyle bir sıkıntı var diye. O da zaten benim YouTube'dan videolarımı izlemişti. Biraz indirimli bir şekilde onu verdik. Dolayısıyla satılan ilk motorum oydu yani. İyi ki o şekilde gitti. YBR'yi de kilometresi yükseldiği için satmak istiyordum. Hani ondan yana da bir sıkıntım yoktu. Sonra zaten paket işi yaptığım için bir de Japon almak istiyordum. Tabii PCX'e de para yetmiyor. Dio'da da kampanya vardı nakit alımlarda. Gittim bir tane Dio aldım. Ondan sonra Dio'yu da 3500 kilometre kullandım ve sattım.
Takasla bunu aldım üstüne para vererek. Üçüncü motorumu da bu şekilde satmış oldum. Dio'yu satma sebebim de biraz bana küçük gelmesi ve yokuş performansının zayıf olması. Hani anlattım zaten bunları da. Onu da hemen şöyle sağ üstte bir kart olarak ekliyorum. Bu sebeplerden dolayı bu motora geçtim. Diyeceksiniz ki şimdi abi paket atıyorum diyorsun. Dominar ne alaka? 250 cc motor, ağır motor, yakıtı çok olur, şehir içinde yorar. Gerçekten öyle yani, zor biraz. Ama zaten benim genç girişimcimin az bir süresi kaldı. Genç girişimcim bittikten sonra Yemek Sepeti'yle vedalaşmayı düşünüyorum. Dolayısıyla birkaç ay idare edeceğiz bununla. Ondan sonra bu motor bizim göz bebeğimiz. Yani bu motor bize uzun süre götürecek bir motor. Uzun yol olsun, şey olsun falan. Güzel bir ticaret yaptım. Benim motoru verdim, üstüne güzel bir para verdim. Abinin de nakit ihtiyacı varmıştı acil. O da kabul etti sağ olsun. Ama şöyle bir dezavantaj oldu abi için. Ben Dio'yu verdikten sonra Dio'ya tekrar yeni bir kampanya yaptılar. Fiyatı 81 bine düştü sıfırı. Öyle bir durum olmuş oldu. Neyse yaklaşık birkaç gündür bu motoru sürüyorum. 2-3 gündür falan. Kilometresi de 4200'deydi ben aldığımda. Bakım zamanı gelmişti yani. 4500'de ben hemen bakıma soktum. Sonuçta öncesini ben bilmediğim için motorun hani 5000'i beklemedim. 5000'e kadar yolu var çünkü. Gerçi kullanan abi sakin sürüyordu biraz, hani böyle motora bakmaya gittiğim gün falan, notere falan giderken o sürüyordu. Sürüşü falan hani böyle sakin, hoş sürüyordu. Ama yine de 500 kilometre önceden girmiş olduk biz bakıma. Gerçi öyle olmasa da zaten kendim kullanıyor olsam da ben hep bakımlı olması taraftarıyım. 500 kilometre önce yine ben kendim götürürdüm bakıma. Öyle bir bakıma götürdüm. Favori Moto Garaja geldim. Niye buraya geldim? Bir sebebi yok. İlk bakımı burada yapıldığı için geldim. Herhangi bir şey olmadı yani, beğendiğimden falan değil. Ama içerisi hoştu, güzeldi. Kibar insanlar. Gerekli bilgilendirmeleri yaptılar. Ama biraz uzun sürüyor işlem. Yani randevu saati olmasına rağmen sarkıyor. Yani 4'te randevum vardı. Saat şu an 6'yı 10 geçiyor. Hadi 6'da bitmiş olsun. 2 saat sürmüş. 4 belki benim işim vardı. Hani randevu aldım sonuçta. Bu kadar uzun sürmesi bence normal değil. Tek eleştirim bu şekilde. Ama motoru yıkayıp verdiler. Belki onun telafisi olur hani. İçeride suyumuz, kahvemiz falan da vardı. Kahve içer misiniz diye sordular. O açıdan hani iyiydi diyelim. Far konusunda şikayetimi söyledim, birazcık aşağı baktırabilir miyiz diye. Ona ayarı yokmuş. Zaten burada kumandayla ayarlanıyormuş. Aşağı konumunda şu an zaten. Bir de arka freni söylemiştim, biraz daha sertleştirebilir misiniz diye. Testini tam yapamadım ama şu an aynen. Şöyle bakınca biraz daha sertleşmiş, üst noktadan tutmaya başlıyor. Öbüründe bayağı dibine kadar basmak gerekiyordu. Ya sertlik ayarı bozuktu ya da hava yapmıştı. Çünkü hidrolik olduğu için havası olabiliyor diye biliyorum içinde. Öyle bir de yağ filtresi değişti. 15-50 koyuyorlarmış yağ Putoline'ın, onu da öğrenmiş olduk. Onun dışında işte sıvı bakımları, Soğutma sıvısında eksiklik varsa tamamlıyorlar. Zincir, gergi ayarı, lastik hava basıncı gibi gibi şeylere de bakıyorlar. Bu kadar favori motogarajla ilgili söyleyeceklerim. Yalnız şöyle bir şey oldu. Değişik bir şey oldu bugün. İçeride bir abiyle konuşuyordum. Sohbet muhabbet ederken böyle onda da N250 varmış. Konu bir yerden TVS'ye geldi. TVS almaya niyetlenmiş herhalde abi, öyle demişti diye hatırlıyorum. Konu TVS'ye gelince ben de dedim ki işte anlatıyordum şöyle böyle diye. Abi benim bir kanalım var dedim, gezerken keşfetti. Ya dedi o sen misin? Allah Allah. Takipçime denk gelmişim. Yani bayağı garip hissettirdi bana bu durum ya. İnsanların takipçisiyle karşılaşıyor olması da olabiliyormuş demek ki. Sonra anlattı bana. Geçen benim videolardan birine de yorum yapmış. Hatta yorumundan da tanıdım. Benim gittiğim rotaya gitmiş o da Dio'yla. Ona benzer bir rota. Randevulaşacağız. Beraber bir sürüşe çıkacağız. Güzel oldu ya böyle. Hoşuma gitti yani. Abi de tam benim böyle kafa dengim gibi. Biraz benden büyük ama hani aşağı yukarı bence hayat tecrübelerimiz biraz benziyor gibi geldi bana. Şimdi aklıma gelmişken hemen bir dipnot düşmek istiyorum şu TVS konusunda. O da bonus olsun şeylere, TVS için gelenlere. Daha doğrusu TVS videolarından izleyenlere. Beni Hindistan'dan aradılar arkadaşlar. Sonra ben numarayı kontrol ettim. Troll mü gerçek mi diye. Gerçekten de Hindistan numarası. Çok bozuk bir Türkçe ile biriyle anket çalışması yaptım. İşte servis hakkındaydı bütün sorular. Servis işte memnun muydunuz servisten? Motorunuz temiz teslim edildi mi? İşlemler uzun mu sürdü? İşte o tarz böyle servisle alakalı genel olarak sorular vardı. Ya ben hepsine cevap verdim ama özellikle de belirttim. Servis dışında motorla ilgili de soru soracak mısınız? Benim yaşadığım sorun çözülmedi falan gibisinden. Sadece lütfen benim sorduğum sorulara cevap verir misiniz falan dedi. Ya öyle deyince yüzüne kapatmak istedim bir hani bir fayda çıkmayacak diye de. Sonra da dedim ki adam Hindistan'dan seni aramış, bir şeyler yapmaya çalışmış dedim. O yüzden şey yapmadım. Sonuna kadar bekledim yani. Belki bir faydası olur bilemiyorum ama başka da bir güncellememiz var mı bakıyorum. Videoda sanki daha uzun konuşmuştum ama kesildiği için hatırlamıyorum neler anlattım. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.